Acil durum şeritten ayrılma önleme işlevi, radar ve ön kamera tarafından toplanan bilgiler sayesinde, siz sinyalinizi etkinleştirmeden, bitişik şeritte karşı yönden gelen bir araçla çarpışma riski algıladığında direksiyon simidinizde düzeltici eylemi tetikler. Araca bağlı olarak, bu fonksiyon aynı zamanda arka tamponda bulunan radarları da kullanarak sizinkiyle aynı hızda veya daha yüksek hızda seyreden ve arka radarların algılama alanı içinde bulunan bir araçla çarpışma riskini tespit eder. Daha sonra bunu önlemek için direksiyon simidinizde düzeltici eylemi tetikler. Sistem, hızınız altmış beş ila yüz on kilometre bölü saat arasındayken karşı yönden gelen bir aracı algılar. Çarpışma riski olduğunda, siz yön göstergenizi etkinleştirmeden, fonksiyon sizi sesli bir sinyalle ve gösterge panelinde bu mesajı ve bu göstergeyi görüntüleyerek uyarır. Aynı zamanda bir çarpışmayı önlemek için direksiyon sisteminizde düzeltici eylemi tetikler. Eylemden etkilenen taraftaki çizgi bu sembolle birlikte kırmızı renkte gösterilir. Bir şeride yaklaşırken, siz sinyalinizi etkinleştirmeden sizinle aynı yönde giden ve kör noktanızda bulunan bir araçla veya bitişik şeritte arkadan hızla yaklaşan bir araçla çarpışma riski varsa, sistem sizi çarpışma riski konusunda uyarır. Bu gösterge sesli bir sinyal ve engel algılandı mesajıyla birlikte dikiz aynanızda yanıp söner. Sistem ayrıca yörüngenizi düzeltmek ve bir çarpışmayı önlemek için direksiyon simidinize de etki eder. Direksiyon simidini etkinleştirerek yörünge düzeltmesini istediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Acil durum şeritten ayrılma önleme sisteminin etkinleştirilmesi ve devre dışı bırakılması MySafety işlevi aracılığıyla gerçekleştirilir. Bu işleve erişmek için multimedya ekranınızdan araç dünyasına ve ardından sürüş yardımına gidin. All On modunda bu uyarı ve tüm güvenlik uyarıları varsayılan olarak etkinleştirilir. Acil durum şeritten ayrılma önleme özelliğini devre dışı bırakmak için MySafety Perso'yu yapılandır öğesini seçin ve uyarıyı kapalı konumuna getirin. MySafety Perso modunu etkinleştirmek için bu düğmeye art arda iki kez basın. Gösterge ışığı sönecek ve gösterge panelinde MySafety Perso seçildi mesajı görünecektir. MySafety Perso'da kapalı olarak ayarlanan tüm uyarılar devre dışı bırakılır. Bunları yeniden etkinleştirmek için bu düğmeye bir kez basın. Kontaktör üzerindeki gösterge ışığı yanacak ve MySafety All On moduna geri döneceksiniz.
Acil durum şeritten ayrılma önleme işlevinin ek bir sürüş yardımı olduğunu unutmayın. Bir sürücü olarak dikkatinizin yerini almaz. Her zaman trafik koşullarının ve çevrenizin farkında olun.